Anadolu, güzel Anadolu, Türk'ün kanla, irfanla yoğurduğu mukaddes Anadolu. O bile çok görünmüş Türkiye, atılmak, koparılmak isteniyor canından. Et kemikten ayrılır mı? Göğüsten sökülür mü yürek? Türk ayrılır mı Anadolu'dan? Onu öldürsek.
Ankara'nın taşla dolu, her tarafı asker dolu. Yetiş Kemal Paşa kulu, kan ağlıyor Anadolu.
Bu sese kulak verdi Mustafa Kemal. Milletin feryadı titredi kulaklarında. Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın on dokuzu. Millet suskun, aç, sefil, başlar eğik, gözler yaşlı. İmanından başka milletin her şeyi alınmış.
Ön düşüncem istiklaldi. Son düşüncem ya istiklal ya ölüm. Böylece halkımla birlik oldum, yürüdüm.
Analar bacılar yola döküldü, cephane taşıdı arkasından. Irmaklar suyundan faydalattı, ağaçlar meyvesinden.
Yer gök inledi, bir yol daha, Kurtuluş Savaşı'nda.
Anadolu içlerinde köyde bir anne. Ben nice çileler çektim. İki evladımı bu vatana şehit verdim. Bir tanecik kızım var. Belki de onunla konuşmam bu son konuşmam.
Ana, köy meydanında duyuru yaptılar. Düşman köye dayanmak üzere. Ben de babamın yadigarını alıp cepheye gitmeliyim. Burada elim kolum bağlı bekleyemem.
Ah benim güzel kızım, evde el kadar bebesi olan yengen, elden ayaktan düşmüş yaşlı bir anan var. Sen gidersen bizim halimiz ne olur?
Düşman köye girerse halimiz ne olur esas ana. Sen ve yengem bir süre idare edebilirsiniz. Ama bana orada ihtiyaç var.
Hem o sırma saçların al yanaklarıyla almazlar seni cepheye kuzum. Bu vatan için nice evlatlarımız cephelerde savaştı. Elbet köyümüzü teslim edecek değiliz. Biz de buradan direniriz.
Tamam sen git yat artık ana. Epey geç oldu.
Yıpratma kendini kuzum.
Burada olsaydın gitmeme izin verirdin baba. Biliyorum ama anam bensiz ne yapar? Vatan bensiz ne yapar? Yenge?
Gideceksin deme.
Başka çarem mi var sanki?
Var git Mehmet'imin arkasından. Sen ananı ve Yusuf'u merak etme. Ben sağ olduğum sürece anama da Yusuf'uma da bakarım.
Hakkını helal et yenge. Dönemezsem anama da söyle hakkını helal etsin.
Helal olsun.
Durma, git evladım, açıktır yolun. Cenge sıvansına bükülmez kolun. Silahını al, ön safa geçmiş bulun. Uğrun açık olsun, uğurlar ola. Bir tehlike karşısında milletçe önce vatan, işimizi bırakarak bir yana bir koşu geliriz köyden kente.
Üşümüyor musun sen böyle?
Ben üşüsem ne olacak bey baba? Vatan elden çıktıktan sonra.
Kafa kağıdını ver bakalım sen. Ver ver.
Buradan bir adım geriye gitmem bey baba, bilesin.
İşte kurtuluş bu aziz milletin içinde yatıyor.
Allı turnam bizim ele varırsa, allı turnam bizim ele varırsa, şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Gülüm gülüm, kırıldı kolum, tutmuyor elim, turnalar hey. Eğer bizi sual eden olursa, eğer bizi sual eden olursa, boynu bükük.
İstiklale kavuşuncaya dek milletimle beraber fedakarlıkla çalışacağım.
Kutsal inançlarım adına yemin ediyorum. Anadolu'dan başka bir yere gidemem.
Böyle and içildi, yemin edildi Mustafa Kemal'in ardından. yirmi Haziran bin dokuz yüz on dokuz Amasya'dan gürleyen bir ses, kesildi gürültüler, ruhu okşayan bir nefes.
İstiklali yine milletin kesin kararı kurtaracaktır.
Vatan sürüklenirken bir uçurum ucuna, dağılan kuvvetleri topladı avucuna.
Kurşunlar gülle oldu, sopalar süngü oldu. Sınırlar baştan başa bir çelik örgü oldu.
Bir kale heybeti var vatanın her taşında. Her işin başında o, her iş onun başında.
Orada durmadı Mustafa Kemal. Anadolu'ya, Anadolu'nun bağrına iyice girmek istiyordu.
Sivas illerine doğru yollandı.
Sivas ellerinde sazım çalınır, Çamlı beller bölük bölük bölünür. Yardan ayrılmışam bağrım delinir. Katip arzu alım yaz yâre böyle. Güzelim emey, bir tanem emey, güzelim emey. Yardan ayrılmışam bağrım.
Şöyle haykırdı Mustafa Kemal Sivas'ta.
Manda ve himaye kabul olunmaz. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür. Bölünemez. Milletin iradesini hakim kılmak temel esastır.
Ne yıldızlar kaynaşır gökyüzünde, ne sevda ile taşar gönüller. Bir rüzgar eser ki bıçak gibi, el ayak şişer. Erzurum yollarında geceleri ağır ağır kanlar gider.
Eylül'de tekrar döndü Sivas'a. Başladı Sivas Kongresi. Subaylar, çiftçiler, din adamları, memurlar oturup şunları konuştular.
Vatanın dört bir yanını düşman sarmış.
İstanbul hükümeti hiçbir şey yapmamaktadır.
Anadolu'da uyanan sesi düşman boğmak istiyor. Nerede milli bir kıpırdanma varsa sindirmeye çalışıyorlar.
Biz biliriz bizim işlerimizi. İşimiz kimseden sorulmamıştır. Kılıçla, mızrakla, topla, tüfekle başımız bir kere eğilmemiştir.
Bir selam gibi gitti Erzurum'a, bir selam gibi geldi Sivas'a Erzurum'dan. Dağlar alçaldı yol vermeye, temizlendi iklimin karından.
Yer geçilmedi bir daha istiklal sevdasından.
Mustafa Kemal ve arkadaşları yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz günü türküler ve bal verici çiçekler Toprağı Ankara'ya ayak bastılar.
Ankara'nın taştır yolu, her tarafı asker dolu. Artık yetiş Kemal Paşa, kan ağlıyor Anadolu.
İstanbul'un işgali Mustafa Kemal tarafından şöyle protesto edildi. Ona göre bu işgal yirminci yüzyıl medeniyetine ve temel prensiplerine indirilmiş bir yumruktur.
Gökyüzünde kara kalı bulutlar. Başımıza neden geldiniz? Biz halkımızı seviyoruz ama düşmanları sevmeyiz.
Bu toprak bizim yurdumuzdur. Deli gönül yücesine çıkar. Bir kuş olur uçar gider. Ardahan'dan Edirne'ye, Edirne'den Ardahan'a kadar.
Bir gün kara bulutlar göklerimizde konaklamış. Yaylalar gelip geçiyordu güneyden. Örtük kara perdeler sallanıyordu. Utanıyordu Anadolu'dan gelip geçenler. Milletin yüreği kan ağlıyordu.
Biz haklarımızı ve istiklalimizi korumak için giriştiğimiz savaşın kutsallığına ve hiçbir gücün bir milleti yaşama hakkından mahrum bırakmayacağına inanıyoruz.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Bahar çiçekleri kanımız bizim. İnönü, Sakarya, şanımız bizim. Kurumadı hala süngülde kan. Seni yabanlara vermeyiz vatan.
Milli savaşımızı yürütmek için Anadolu'nun bağrına toplanan bu meclisin görevi alınan haklarını geri almak idi.
Tek gayem milletin istiklalini yeniden kazanmasıydı. Egemenlik milletin olmalıydı. Milli bir ordu kurulmalıydı. Türk vatanından işgalci güçler atılmalıydı.
Haince yurduma saldıran Yunan, er olan evinde kalmasın ana. Kardeşi ölünce yıkılan yuvan, toprağa düşün havaya almasın ana.
Başlamıştı mukaddes savaş. Millet varlığını feda ediyordu. Kadın, kız, çocuk, genç, ihtiyar baş koymuştu İstiklal Savaşı'na.
Türk milleti Mustafa Kemal'ini büyük bir göreve getirir. Türk orduları başkomutandı.
Binbaşı, savaşı şu tepeden yönlendireceğim. Yürü hele oraya çıkalım.
Paşam, burada bir ihtiyar kadın var.
Allah Allah! Cephe yakınında ne yapıyormuş bu kadın? Gel hele bir soran. Kolay gelsin nene.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun bu kızgın sıcağın altında?
Görüyorsun işte, tarla işleri.
Hanım hanım, Türk ordusu Eskişehir'de bozguna uğramış. Ordumuz Sakarya'nın doğusuna çekilmiş. Düşman askerleri hızla Ankara'ya doğru ilerliyor. Sen burada gelmiş tarla işleriyle uğraşıyorsun. Bu ne gaflet?
Bak oğul, yetmiş yaşındayım. Balkan savaşlarından Çanakkale'ye kadar hepsini gördüm. İki oğlumu İnönü savaşlarında şehit verdim. Şimdi evde iki dul, beş yetim yiyecek bir şeyler bekler. Ben bu halimle kendimi onlara adadım.
Halinde ne varmış ana? Bak Elin kolun tutuyor elhamdülillah.
Tutuyor evladım. Çok şükür tutuyor. Ama benim elim kolum evlatlarımdı.
Bağışla beni ana, bilmiyordum.
Bilsen ne değişir? Ben de istemez miyim paşanın yanına gideyim? Şu duvardan bir düşman askeri atlayıp gelse elimden bir şey gelmez gayrı. Hem düşmanı yurttan atınca milletimiz aç kalmasın. Üretelim.
İşte milletimiz bize bu kadar inanmışken biz nasıl kaybedelim? Elinden, elimizden çok şey gelir. Sen dua et. Yaşlımızda bile böyle bir şuur varsa gencimizde neler yoktur ki? Sen dua et ana, dua et. Düşmanı yurttan atmak için gidiyoruz şimdi.
Yolunuz açık olsun paşam. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Paşam felaket!
Ne oldu?
Birinci bölüğün cephanesi bitmiş. Düşmanın üzerlerine geliyormuş. Birinci bölük hızla geri çekiliyor.
Bu nasıl iştir? Geri çekilirken bıraktıkları topraklar Türk vatanı değil midir? Çavuş, biz buraya geri çekilmeye değil ölmeye geldik. Cephaneleri bittiyse tez süngüleri takıp ilerlemeye devam etsinler.
Emredersiniz paşam.
Ne dersiniz paşam? Başarabilecek miyiz?
Aksini dahi aklımın ucundan geçirseydim bu savaşa girmezdim. Komutan, Anadolu halkı nesi var nesi yok ortaya koydu. Asya ülkelerinin insanları sırtındaki gömleklerine kadar her şeyini gönderdiler. Bütün insanlar bize bakarken bu nasıl söz?
Ama büyük taarruz başlayalı çok oldu.
Sabret, neticeye az kaldı. Düşman denize dökülecektir.
Paşam bir düşman subayını esir aldık.
Getirin bakalım.
Emredersiniz. İşte getirdik paşam.
Teğmen misiniz?
Hayır.
Binbaşı mısınız?
Hayır.
O halde albaysınız.
Hayır.
Kimsiniz o zaman?
Ben Türk Orduları Başkumandanı Mustafa Kemal.
Ne? Şimdi anladım neden her cephede yenilgiye uğradığımızı.
Neden?
Bizim komutanlar savaşı cephe gerisinde yönetirken siz top sesleri arasında ölümle cebelleşiyorsunuz. Bu halde tabii ki kaybedecek.
Paşam düşman bozguna uğradı. Kaçıyor.
Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri!
Böyle bir imanla, böyle bir emirle savaşan bir millet elbette ki muzaffer olacaktır.
Siz orada düşmanı değil, Türk milletinin makus talihini yendiniz.
Cumhuriyet, halkın egemenliğine dayanan bir yönetim şeklidir. Cumhuriyette halkın kendi kendini yönetmesi esastır. Efendiler, bugün Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Bırakın beni. Mustafa Kemal ile görüşmek istiyorum. Ne olur izin verin. Bir kere konuşayım onunla.
Durun bakalım. Ne oluyor orada? Kimsin sen?
Ben
Palto.
Ne istiyorsun benden?
Halk beni buralardan kovuyor. Ne olur izin verin. Ben de Türkiye'de kalayım.
Hanım hanım, bu halk isterse beni bile buradan kovar.
Efendim, beni bir dinler misiniz?
Ne istiyorsun?
Oğlumun demiryollarında işe alınması için emretmiştiniz. Hatırladınız mı?
Evet, hatırladım. Ne oldu?
Oğlumu işe almadılar.
Ne? Oğlunu işe almadılar mı?
Evet, almadılar.
Ben söylediğim halde almadılar ha?
Evet.
İşte benim Cumhuriyet'ten beklediğim şey de tam olarak buydu zaten. Şükürler olsun ki o da gerçekleşti. Hem de öyle bir cumhuriyet ki Cumhurbaşkanını bile ayrıcalık tanımıyor. Yaşasın Cumhuriyet!
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Kader böyleymiş ey garip ana. Kanım feda olsun canım vatana. Kader böyleymiş ey garip ana. Canım feda olsun güzel vatana. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.